Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dijital PlayStation 4 oyun koleksiyonumu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kutulu oyunlarım için bir koleksiyon videosu yapmıştım. Bundan bir hafta önce falan atmış olacağımı düşünüyorum. Şu anda ise dijital oyunlar için ayrı bir video yapıyorum. Çünkü normalde geçen yıl dijital ve kutulu oyunları aynı video içerisinde tanıtmıştım ama bu yıl farklı farklı videolar yapayım dedim dijital ve kutulu oyunlar için. Çünkü videoların izlenme sürelerini iyi tutmak için hem de videonun fazla uzun olmasını istemedim. O yüzden de ayrı ayrı şekilde yaptım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi oyunlara bir geçelim. Sanırsam 50'ye yakın falan dijital oyunum var. PlayStation App'ten de aslında kayıt alabilirdim ama direkt televizyon kaydını almak daha kolayıma geldi. Mecburen televizyonun ekranının kaydını telefonla almak zorunda kalıyorum bir capture kartım olmadığı için. Şimdi toplamda 75 tane oyun diyor. Yani 25 tane kutulu oyunum olduğu için 50 tane falan da dijital oyunum olmuş oluyor bu şekilde. Şunların 4'ü kutulu oyundu. Witcher'a bir geçelim. Witcher 3'ü zaten Cyberpunk çıkmadan önce biraz oynamıştım. Kupalar da zaten oradan geldi. Yakın zamanda almışım. Yani kontratları falan tamamlıyordum. Yani Witcher 3 de benim beğendiğim bir oyun ama öyle efsane demem Witcher 3'e ama gayet güzel bir oyun. Ben de oynarken bayağı bir eğlenmiştim. Zaten DLC'lerini falan da oynamıştım. Onun dışında Batman Arkham Asylum. Bunu da bitiremedim bu arada. Yani Spider-Man oynanışıyla aynı olmasına rağmen zaten Spider-Man'in oynanışı aynı Batman oyunlarıyla ama nedense Batman pek beni sarmadı. Zaten Batman de pek sevdiğim bir süper kahraman olmadığı için o yüzden onu oynamadım. Pek oynayamadım. Onun dışında Dying Light DLC'sini oynamadım zaten oyunun. Sadece kendisini oynadım. Ve gayet iyi bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Zaten ikincisini de merakla bekliyorum. Hikaye anlamında, zombi çeşitliliği anlamında, oynanış anlamında falan gayet iyi bir oyundu Dying Light. DLC'sine de zaten Cyberpunk'ı bitirince başlarım diye düşünüyorum. Avengers'ın betası gelmiş buraya. Mirror's Edge Catalyst, bunun ilk bakışını yaptığım için bu buraya geldi. Yoksa yani bitirdiğim bir oyun değil. Öyle 1-2 saatte oynayıp bırakmıştım. Yani parkur oyunu ama pek beğenmedim. Onun dışında GTA 3, yani bunları paket olarak almıştım. GTA 3'ü, San Andreas'ı ve de Vice City'yi. GTA 3'ü bu arada ben zamanında hiç oynamamıştım. 2006'da mı ne çıkmıştı GTA 3? Böyle deneyim diye aldım da eski bir oyun olduğu için katlanamadım pek fazla. Birkaç saat oynayıp bırakmıştım. Onun dışında Spider-Man. Spider-Man'i keşke kutulu alsaymışım diyorum. Gerçi ikinci elde gayet uygun fiyata var Spider-Man'in kutulusu. Belki kutulu oyun koleksiyonuma da eklerim uygun fiyatta bulursam ikinci elde. Cidden efsane bir oyundu. Miles Morales'i daha oynamadım ama o daha çok DLC tarzında oldu. Spider-Man'in ikincisi bana PlayStation 5 aldıracak bir oyundur. Yani ilkini çok çok beğendim zaten. Bir kez kendim bitirdim. 2019'un Ağustos'unda falan almıştım. O zaman bitirdim. Ondan sonra bir kez daha bitirdim Platinum'u almak için. Platinum'u aldıktan sonra da bir kere de seri yapıp bitirdim. Yani 3 kez bitirdim ben Spider-Man'i. Dediğim gibi kutulu olarak uygun fiyata bulursam oyunu o zaman da bir kez daha bitiririm herhalde. Spider-Man cidden çok sevdiğim bir oyun. Murder Soul Suspect. Bunu da uygun fiyatlı olduğu için almıştım. 2 euro muydu neydi? Rezalet bir oyun olduğunu söylesem yalan söylemiş olmam herhalde. Yani çok çok kötü bir oyundu. Zaten tamamlanmış bir oyun değil kendisi. Çok fazla hatası var. Yani iyi bir oyun da değildi o yüzden. Onun dışında Bully.
Ya bunda Platinum alacağım diye bayağı bir kasıyordum da oynamadım. Zaten %65'ine gelmiş ama Platinum alacağım ben bir gün Bully'de ama ne zaman bilmiyorum. Yani oynamayalı bayağı oldu herhalde ama Bully cidden çok eğlenceli bir oyun. Yani keşke zamanında oynasaymışım. 2007'de mi ne çıkmıştı Bully? Yani o zamanlarda GTA San Andreas oynayacağım ama Bully'yi oynasaydım çok daha iyi olabilirdi aslında. Baya baya güzel bir oyunmuş. Dishonored Definitive Edition. Zaten Dishonored 2 ve de DLC'si de var bende ama bunları paket olarak almıştım Dishonored 1 ile beraber ama nedense pek sarmadı oyun beni, o yüzden oynayamadım zaten. Deathloop'u da biraz o yüzden beklemiyorum. Yani Deathloop'ta da aynı oynanışa sahip olacağı için o yüzden pek bir heyecanlı değilim Deathloop'a karşı da ama Dishonored'ı bir gün bitiririm belki. Hala zaten PlayStation'da yüklü duruyor. Wolfenstein The New Order. Bunu ilk önce Wolfenstein 2'yi bitirmiştim bu arada ben. New Order'ı da 2020'de bitirmişim. Yani güzel bir oyundu. Yani kısa sürüyor zaten Wolfenstein'lar. FPS pek sevmem ben FPS türündeki oyunları ama Wolfenstein The New Order yani gayet iyiydi diyebilirim. Batman The Enemy Within yani sırf öylesine aldığım bir oyundu. Telltale oyunu zaten. Platinum almak için <laughs> aldığım oyunlardan birisiydi. Uygun fiyatlıydı. O yüzden alıp bitirmiştim. Platinum'u da almışım zaten. Infamous First Light. Bunda Platinum alsam mı diye aslında yeniden büyükledim. Çünkü bunu 2019'da oynamıştım yine. First Light zaten DLC tarzında bir oyun olduğu için fena değil diyebilirim Infamous First Light için. Onun dışında Prototype yeniden bir deneyim dedim 2020'de ama yok, olmuyor. Yani hiç sevemedim oyunu. Eski de bir oyun olduğu için. Sanırsam 2009'un oyunu mu ne ama beğendiğim bir oyun değildi Prototype. Onun dışında Batman yine Telltale oyunu. Yani dediğim gibi Platinum almak için aldığım oyunlardan birisi. Onun dışında Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Ya Sherlock Holmes'ları ben izlemiştim. İzlediğimde çok çok hoşuma giden oyunlardı. Yani bu temaya sahip oyunları izlemiştim. Sherlock Holmes oyunlarını çoğunlukla ama oyunu kendim oynamaya gelince yani pek sarmadı oyun beni, o yüzden bıraktım. Onun dışında Life is Strange 2. Yani bu cidden çok beğendiğim bir oyundu. 2020'nin ocağın 5'inde bitirmişim zaten. İndirimde olduğu zaman almıştım. Çok çok sevdiğim bir oyun oldu Life is Strange 2. Yani ilk oyundan kesinlikle çok çok daha iyi. Yani zaten iki erkek kardeşin hikayesi anlatılıyordu. İlk oyunda ise iki arkadaşın hikayesi anlatılıyordu ama bu Life is Strange 2'yi nedense daha çok beğendim ben ilk oyuna kıyasla. Onun dışında Battlefield 1. Bunu da bitirdim aslında. Bütün episodlarını, 5 episodu vardı galiba. Hepsini bitirdim. Yani iyi bir oyundu. Öyle zaten Call of Duty veyahut da Battlefield'ı falan pek sevmem ben. Ama yani iyiydi. Yani Battlefield 1 iyiydi. Wolfenstein 2 The New Colossus, yani dediğim gibi ikincisini ilk önce oynamıştım ben. Yani Wolfenstein 2 mi daha iyi, 1 mi? Yani 2'nin grafikleri daha iyi. Daha yeni olduğu için normal olarak ama sanırsam ikisi de eşit benim için. Yani iyiydi Wolfenstein 2 de. Onun dışında The Wolf Among Us, Bu cidden çok hoşuma giden bir oyun. Bence en iyi Telltale oyunu. Fable'larla ilgili bir hikayesi var zaten. Bunun ikincisi gelecekti ya, değil mi? Bir ara geçen yıl Game Awards'ında duyurulmuştu. Ne oldu bilmiyorum. Büyük ihtimalle pandemiden dolayı o da ertelendi mi? Ne oldu? Bir şey oldu ama bunun ikincisi gelse alır oynarım. Çok çok sevdiğim bir oyun The Wolf Among Us. Devil May Cry 5. Devil May Cry 5'i oynamadan önce ilk Devil May Cry'ları da oynamak istemiştim ben. Onları pek sevdiğimi söyleyemeyeceğim ama 5. oyun gayet iyiydi. Nero ve Dante ile oynamayı beğenmiştim ben oyunda. V'den nefret ediyordum diyebilirim. Oynanışı çok şeydi yani. Oynanışı hiç eğlenceli değildi V'nin. Man of Medan. Bunu da ilk çıktığı gibi almıştım ben. Ağustos'un 30'unda çıkmıştı 2019'da. Ben de o zaman almıştım. Ya daha uzun bir oyun olacağını bekliyordum ama 3 saatte bitti. Man of Medan'ı oynamadan önce Until Dawn'u oynamıştım. O yüzden sırf aldım. Until Dawn'u beğendiğim için ama Man of Medan yani çok kısa olmasından dolayı pek beğendiğim bir oyun olamadı ve korku oyunu aslında ama benim de pek fazla korkutan bir oyun olmadı. O yüzden Little Hope'u da almadım zaten. Çok kısa bir oyun. 3-4 saatlik o da yine. Bunları koleksiyon olarak çıkarlar diye düşünüyorum. O zaman alırsam herhalde. Çünkü 5 tane oyun yapmayı düşünüyorlardı bu antolojide. Brawlhalla Nintendo'nun Super Smash Bros. Tarzında bir oyunu, yani çakması mı diyeyim artık. O tarz bir oyun ama ya eğlenceliydi aslında. 1-2 saat oynayıp bırakmıştım ama gayet eğlenceli bir oyundu. Onun dışında Destiny 2 zaten ücretsiz olduğu zaman da indireyim demiştim. Bir deneyeyim diye ama pek benlik değilmiş. Yani yine loot shooter olan bir oyun zaten. Benim ilk oynadığım loot shooter türünde oyun Borderlands'ti. Destiny de o türde ve beğenmedim. Yine Full of sırf öylesine aldığım bir oyunlardan birisi. 2 saatlik bir oyun. The Crew nefret ediyorum bu oyundan. Geç o yüzden. Max Payne oynayamadım. Life Strange Before the Storm bir ilk oyunu bitirince almıştım ve yani fena değildi Before the Storm'da. Chloe'nin hikayesi anlatılıyordu zaten bunda. Yakuza Zero oynadığım ilk Yakuza'ydı ve bir daha oynamayacağımı anlamış oldum. Devil May Cry HD Collection birinciyi hiç oynayamadım. İkinciyi çok azıcık oynadım. Üçüncüyü oynayabildim. Onu da üçüncü oyunda zorluğu bayağı zordu aslında ama ben kolay modu açılıyordu bir süreden sonra çok fazla ölürseniz. Ben de onu açtım. O şekilde oynadım. Yani fena değildi Devil May Cry 3'te. Dördüncü oyunda zaten tam olmayan bir oyun. O da yine fena değildi diyeyim. Doom. Ya Doom hiç bana göre değilmiş ya. Çok hızlı bir FPS oyunu ve başımı döndürmüştü yarım saat oynadıktan sonra. O yüzden Doom'u belki bir ara yeniden oynarım ama şu anlık pek bulaşmam herhalde. Onun dışında Borderlands Handsome Collection. İkinci oyunu biraz oynamıştım. İkinci oyunu galiba oynamamış mıydım? Hangisini oynamıştım ya?
Pre-Sequel oynamışım. İkinci oyuna hiç başlamadım. İlk oyunu bitirmek için bekliyordum ama bitirmediğim için de ikinci oyunda artık oynamam herhalde. Yine Loot Shooter zaten eğlenceli aslında Borderlands'lar ama oynamam herhalde. Fallout Shelter zaten her platformda olan bir oyun. Güzel olduğunu söyleyemeyeceğim pek. Life Strange demin de bahsetmiştim zaten. Diğer Life Strange'lerden bahsederken yani güzel de aslında Life Strange'in ilk oyunu da ama ikinci oyun daha güzel. Onun dışında GTA San Andreas yani biraz oynadım, onu da bıraktım. Vice City, onda hiç kupa alamamışım. Onu da yine biraz oynadım, bıraktım. Brothers bu çok güzel bir oyundu. Yani 2 saat falan sürüyor. Zaten indirimlerde uygun fiyata düşüyordu ve çok çok güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Flower bu da yine 2 saatlik oyunlardan birisi. Burada Journey de sanırsam yapımcıları aynı mıydı Journey ile ne? Tam emin değilim şu anda ama yani öyle kafa dağıtmalık oyunlardan birisi yine. Journey çok fazla övüldüğü için aldım ve gayet güzel bir oyundu. Until Dawn bu bayağı korkunçtu ya. Bunun ikincisi gelse keşke ama PlayStation 4 özel olduğu için yani Supermassive Games yeniden Sony ile anlaşıp bunun ikincisini yapar mı bilmiyorum ama yaparsa oynarım herhalde. Güzel bir oyundu. Onun dışında Titanfall 2. Bu neredeyse PlayStation 4'te oynadığım ilk oyunlardan diyebilirim. Ama çok çok iyi bir oyundu. Zaten Respawn'un oyunu. Tales from the Borderlands ilk episodu ücretsiz olduğu için oynamıştım. Ve bu kadar dijital oyunlarım da. Evet arkadaşlar, dijital oyunlarım da bu şekildeydi. Daha hızlı bahsetmiş olduk dijital oyunlarımdan. Çoğu da küçük oyunlar olduğu için sanırsam o yüzdendir. Neyse, bu şekildeydi. Burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Took my innocence without an alibi.